iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı başlangıcı öncesinde ilgili kurum ve kuruluşlar arasındaki koordinasyon sağlanarak ve işbirliğinin arttırılarak üniversitelerde eğitim öğretim faaliyetlerinin sağlıklı ve güvenli bir ortamda sürdürülebilmesi amacıyla tedbirlerin görüşüldüğü, üniversitelerin açılışı ve yurtlarla ilgili koordinasyon toplantısı Kocaeli Valisi Seddar Yavuz başkanlığında gerçekleştirildi.
En iyi şartlarda barındırılması ve barınma sorunlarının çözülmesi, gençlerimizi istismar edebilecek yapıların bertaraf edilmesi, kullanabilecekleri malzeme verilmemesi amacıyla İçişleri ve Gençlik Spor Bakanlığımızın birlikte katıldığı bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantı vesilesiyle üniversite rektörlerimize e, ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Vali Yavuz, eğitim ve öğretimin sağlıklı mekanlarda yürütüleceğini dile getirdi.
Emniyet ve Jandarma Teşkilatımıza, e, Gençlik Spor Bakanlığımızın çok değerli buradaki çalışanlarına, e, yurt müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. Onları anne baba şefkatiyle kucaklayacağımızı gönülden inanıyorum. Bu çocukların sorunlarla yakından ilgileneceğinize gerçekten gönülden inanıyorum. Çünkü bu evlatlar bizim evlatlarımız, yani milletimizin evlatları. seksen beş milyon aileyiz biz. Ve geleceğimizin teminatı bu gençler. O yüzden onları kendi evladımız gibi kucaklamak, onların dertleriyle ilgilenmek, sorunlarıyla ilgilenmek bizim asli vazifemiz ve görevimiz. Ee, inanıyorum bunu da hep beraber başaracağız. Ve hiçbir gencimizi, çocuğumuzu dışarıda bırakmayacağız.